Merhaba arkadaşlar, CENTAŞ kanalına tekrar hoş geldiniz. Yeni işlemiş olduğum taşları göstermek, ek bilgiler vermek, pratik bilgilerle e, taş işleme ve parlatma konusunda bazı bilgiler sunacağım. E, bu görmüş olduğunuz taşı e, kumsalda bulduk. E, kendisi doğal olarak e, yontulmuştu fakat üzerindeki görmüş olduğunuz desenler muhteşemdi. E, biz e, buna ne yaptık? Sadece zımparalarla işte kırktan başlayıp üç bin kuma kadar zımparalama yaptık. Akabinde parlatma keçesi ne kullandık. Bu parlatma keçisiyle de üzerine su vererek gerekli parlatma işlemini gerçekleştirdik. Gördüğünüz üzere taş gerçekten muhteşem oldu. Ne yaptık? Üst tarafından biraz delme işlemi yapıp vida usulü bir şey tutturduk. Sonra iple bağladık. Kolye haline getirdik. Arkadaşlar meselemiz şu. Dışarıdan ülkemize gönderilen çok sayıda bu şekilde taşlar var ve bize satılıyor, ülkemize satılıyor ve biz bunlara para verip alıyoruz, hediye diyoruz, hediye alıyoruz. Bizim kendi ülkemizde bulunan bu taşlardan çokça mevcut ve bunları yapıp işletmek, parlatmak, sevdiklerimizi hediye etmek kadar güzel bir şey olması gerek. Ben yapmış olduğum bu hobiden dolayı çok çok memnunum. Ee, kısacası şundan bahsetmek istiyorum. Zor bir mesele değil. Taşı parlatmak, e, üzerine ip bağlayıp işte klipslerini takmak. Gördüğünüz klipsler bir tuhafiyecide taş patlasın üç lira beş lira gibi bir maliyet söz konusu. Bunlarla e, bağladıktan sonra sevdiklerinize güzel bir hediye vermiş olursunuz. Arkadaşlar e, makinemizle ilgili bazı modifikasyonlar yaptık. Çünkü motorun ısınması ile ilgili problemler yaşıyordum. Arkadaşlar e, hız kontrol cihazı ne işe yarar? Devirle e, çalıştırmış olduğumuz motorun e, belli bir süre zarfı içerisinde taşı üzerine koyduğumuzda e, makine ile motorun e, daha doğrusu ısınmasına sebebiyet verdiği için e, bu ısınmadan kaynaklı arızalar meydana gelmektedir. Hem devirin hem torkun ayarlanması için böyle bir cihaza ihtiyacınız var.